Bergama'nın e, düşman işgalinden kurtuluşunu konuştuk. E, bin dokuz yüz yirmi ikide gerçekleşen, ama gelelim bugüne. Bugün de Bergama'nın bir kurtuluşu söz konusu. Nasıl bir kurtuluş bu? Ekonomik olarak kurtuluşu. O da e, son günlerdeki önemli bir gelişme.
Evet.
E, biraz da Bergama gündeminden bahsedeceğiz demiştim ya. O da e, son günlerdeki gelişme serbest bölgenin e, yapılacak oluşunun Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla daha bir e, hız kazanması.
Evet.
Bu halkımız arasında çok önemseniyor. E, sizin de malumunuz üzere. E, bu e, buna karşı çıkan e, çok az kişi var. Yani işte neydi belirsiz, alameti kendinden menkul, aman efendim onu da belediye mi yapıyor, o yapıyor, şu yapıyor diyen maksatlı kişilerin dışında karşı çıkan hiç kimse yok. Yalnız bir çekince e, sosyal medyada siz de okumuşsunuzdur. Liman ve İzban gibi aman imzada kalmasın. E, bu e, bir an önce hayata geçsin. Yani o projeler de imzada kalmadı ama e, çeşitli nedenlerden ötürü biraz e, malum gecikti. Bu gecikmesin, işsizlik biliyorsunuz had safhada, e, bir an önce hayata geçsin kaygısı var. Ne diyeceksiniz?
Evet. Az önce dediğimiz gibi kuruluş ve kurtuluş mücadelesi devam ediyor ve çok önemli bir karara geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız imza attı.
Evet. Evet.
E, bu bizi ziyadesiyle mutlu etti. Hem Bergamalılar olarak, hem İzmirliler olarak, hem de ülke olarak. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çok büyük bir imza bu. E, uzun aylardır, hatta yıllardır peşinde koştuğumuz bir meseleydi. E, sonunda bu aşamaya geldi. Geçtiğimiz hafta içerisinde de e, Sayın e, Ticaret Bakanımız Mehmet Muş İzmir'de bir dizi temaslarda bulundu. Onun hemen öncesinde de yirmi iki Haziran'da biz e, Sayın Ticaret Bakanımızı ziyaret ettik.
Evet.
Yine bu konuyla alakalı hızlandırılması ve bazı pürüzler vardı. Onların giderilmesini istedik. Sağ olsun Sayın Bakanımız çok ilgilendi bizle. E, gece bile hatta bu konu üzerine yoğunlaştı, bize dönüş yaptı ve yirmi iki Haziran'dan bugüne geldiğimizde e, İzmir'e geldiğinde de aslında kendisi bu müjdeyi vermişti. Biz duyurduk ve e, üç dört gün sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız onaylayarak Batı Anadolu Serbest Bölgesi kurulmuş oldu. E, bu bizim için neden önemli? Ülke ekonomisi için neden önemli? Biraz ondan bahsedelim.
Tabii buyurun.
Şimdi e, bizim en büyük Bergama'da sıkıntımız, İzmir'de, ülkemizde sıkıntımız nedir? İstihdam sorunu. İstihdam yaratacak projelere çok ihtiyaç var. İşte bu projeler bizim Bergama'nın geleceğini, ülkenin geleceğini etkileyen önemli projeler ve Bergama'da oluşmasını biz onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Yaklaşık yirmi bin kişi istihdamdan bahsediyoruz.
Evet.
dört milyar ciro, dört milyar dolar bir cirodan bahsediyoruz ve iki milyar dolar da bir ihracattan bahsediyoruz. Bu devasa rakamlar. Tabii bunlar önümüzdeki yıllarda çok daha iyi anlaşılacak. Bizden sonrakiler bunu çok çok daha iyi anlayacak bugün bu yapılanları. Belki bugün hani e, bir şey anlaşılmıyor olabilir ama üç beş yıl sonra, on yıl sonra Bergama'nın geldiği noktada E, bugünün önemi işte o zaman çok çok daha iyi anlaşılacak. Şu anda e, Bergama'da bizim gerçekten en derinden üzen konulardan bir tanesi işsizlik.
Evet.
Her şeye çare bulmaya çalışıyoruz ama işsizlik gerçekten e, hepimizi derinden üzüyor. Bu konuda bu proje Batı Anadolu Serbest Bölgesi bölgemize hem ekonomik canlılık getirecek hem de istihdam noktasında çok büyük bir fayda sağlayacak. Burada şunu dikkatinizi çekiyorum. Şu an burada kurulacak olan serbest bölge Ege Serbest Bölge'nin devamı olarak, hatta yeni bir kuruluşla, yeni bir iştirak olarak başlayacak ve oradaki tecrübe buraya taşınacak. Türkiye'de yaklaşık on sekiz tane serbest bölge var.
Evet.
Ve bu on sekiz serbest bölgenin üretiminin neredeyse yüzde yirmi beşi İzmir Gaziemir'de. Ve şimdi aynı tecrübe, Esbaş'taki tecrübe buraya yansıyacak ve buradaki büyüme çok daha hızlı gerçekleşecek. Ee, önümüzdeki yıllarda e, anneler, babalar çocukları için artık endişelenmeyecek. Bu konu e, bizi e, ben göreve geldiğim günden beri, hatta daha öncesinde ilçe başkanlığım döneminde gerçekten e, bizi en zorlayan konuydu. İş konusu, istihdam konusu. Bunu bir nebze olsun burada e, çözümüne katkıda bulunabildiysek ne mutlu. Tabii burada e, katkı koyan milletvekillerimiz, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hamza Dağ, İl Başkanımız Kerem Ali Sürekli ve milletvekillerimiz çok büyük katkı koydular. Ticaret Bakanımız ve e, nitekim en sonunda Cumhurbaşkanımız bu konuyu e, yirmi iki Şubat iki bin yirmide Bergama'ya ziyaretinde yine bu konuyu e, kendisine açtığımızda bu konunun çok önemli bir konu olduğunu, ülkenin ekonomik e, bağımsızlığının ihracattan geçtiğini ve üretimden geçtiğini bize söylemişti ve talimatlarını vermişti.
Evet.
Ve bugüne geldiğimizde de artık bu sorun çözüldü. Ve bizler bu konuda çok mutluyuz. Geçtiğimiz haftadan bugüne gerçekten bize çok büyük mutluluk verdi e, Bergamalılar olarak. Önümüzdeki e, altı ay içerisinde inşallah buradaki yapılanma tamamlanmış olacak. Bu altı aydan sonra da e, bürokratik e, ve diğer e, şeyler, e, yapılanmalar, şirketin tabii ki buradaki e, hareket alması.
Yapılanma derken bürokratik.
E, bir de şunu söyleyeyim. Hani siz az önce dediniz ya, e, geride kalmasın, bu beklemesin, yani imza atıldığı gibi. Burada buraya gelecek olan yatırımcı hazır. Yatırımcı bekliyor. Sadece bu işler çözülsün diye bekliyor ve gelip burada e, fabrikasını kurmak istiyor. Biz de e, o bir an önce o yatırımcıları bekliyoruz ki burada o ekonomik canlılığı yaşayabilelim. Bir de buradaki yapılacak olan faaliyetler, e, şunu söyleyebilirim, çok e, Bergama için değerli. Burada yüksek bilgi ve teknoloji içeren e, ürünler üretilecek. Katma değeri yüksek.
Evet.
İşte Esbaş'taki ürünler e, şu an ihracattaki birim fiyatı neredeyse sekiz doların üzerinde. Bu Almanya'nın iki katı. Türkiye'nin de dört katı oranında. Ve bu ayrı bir değer katacak e, Bergama'ya.
E, tabii ki bu yatırımın buraya gelmesinde de çok önemli etkenler var. Biz geçtiğimiz yıllarda sizinle burada program yaparken defalarca konuştuk.
Konuştuk, evet.
E, neydi bu etkenler? Otoyollar. İşte Kuzey Ege Otoyolu'nun açılmış olması. Sayın Cumhurbaşkanımız Bergama ziyaretinde Kuzey Ege Otoyolu'nu açmıştı, hatırlarsınız.
Evet.
Yine İzmir-İstanbul Otoyolu'nun açılması. E, Bergama'nın e, çok yakın bir lokasyondan bu hatta bağlanması. Ve önümüzdeki yıl açılacak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Bu da yine Avrupa ile olan bağlantıyı yine bölgemizin çok hızlı bir şekilde e, gerçekleştirecek. Tüm bu etkenler e, Bergama'da e, hani her şeyin canlanmasını sağladı. Biz geldiğimizde Bergama Organize Sanayi Bölgesi neredeyse yüzde yirmilerdeydi doluluk oranı.
Şimdi yüzde seksen beş doksanı galiba doğru.
yüzde yüz oldu Murat Bey.
Yüzde yüz mü? Evet.
Buradan duyuralım, yüzde yüz doldu.
En son Fikret Bey seksen beş demişti, artmış demek ki.
Evet, artıyor. Her, geç, her geçen gün artıyor ve şu an yüzde yüzdeyiz.
Biz onu bir... Evet. Tamamen dolu o zaman. Evet.
Evet, doldu ve artık Bergama Organize Sanayi Bölgesi e, yeni e, genişleme alanları için çalışma başlattı. Bu bizim için çok sevindirici. Yani bu alanın dolması demek, burada fabrika temelleri atılıyor şu anda. Yükselmeye başladı. Bazıları da e, fizibilitelerini tamamladılar ve tüm bunlar pandemiye rağmen.
Evet.
Pandemiye rağmen ülkemiz büyüyor. Geçtiğimiz hafta işte büyüme rakamları e, açıklandı. yüzde yirmi ikiye yakın bir büyüme rakamı açıklandı. Bu ülke ekonomisinin ne kadar dinamik ve aktif olduğunu gösteriyor. Biz aslında Türkiye Cumhuriyeti e, nüfusu çok dinamik bir nüfus, genç bir nüfus ve üretken bir nüfus. E, biz bu pandemi dönemi içerisinde en kötü günlerde dahi bundan hızlıca sıyrılacağımızı söylüyorduk hep.
Evet.
Birileri bunu belki her hayal masal, masal olarak bakıyordu ama e, biz öyle bakmadık.
Şimdi Esbaş'a, e, neydi? Esbaş'tı değil mi?
Evet.
Ona hayal olarak bakmak isteyenler e, var. On, yani e, ne zaman e, Bergamalılar iş için e, ve bu çevre müracaatta bulunacaklar? Yani altı ay bürokratik engeller kalkacak.
Evet.
Ondan sonra kabaca bir tarih verecek olursak ete kemiğe büründü <laughs> o vakit.
Evet. Tabii. Evet. Altyapı çalışmaları başlayacak.
Evet.
E, fabrikalar tabii ki bir an önce yatırımını yapıp e, üretime başlamak istiyor. Onlar bizden daha e, hevesli.
Bir iki yılı herhalde.
Yani bir iki yıl içerisinde burada fabrikalar yükselmeye başlayacak.